Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal yedinin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni paylaşımlar getirdim. Oyuncularımızın setten yeni kareleri ve paylaşımları gelmeye devam ediyor. İşte dizinin sevilen karakteri Şahin'i canlandıran Alper'in e, bugünkü doğum gününden arkadaşları birbirinden güzel kareler paylaştı. İşte dizinin sevilen oyuncusunun yeni paylaşımlarını görmek için kanalımda e, yeni kareleri ve paylaşımları görebilirsiniz. Dizinin sevilen karakteri e, oyuncusu Dilan Doğer ve e, Burak Şafak'tan Alper'in muhteşem paylaşımını yaptılar. İşte doğum gününü birlikte sette kutlayan oyuncularımızdan yepyeni kareler ve paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İyi ki doğdun paylaşımıyla yayınlanan oyuncularımızın muhteşem paylaşımlarını sizler için getirdiğim dizide partner olan oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yaptı. İşte doğum günü kutlamasından birbirinden özel kareler, setten de birbirinden yeni e, kareler paylaşmaya devam ediyorlar. E, sizler için set ekibinden ve oyuncularımızın kamera arkası paylaşımlarından bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Sevilen oyuncularımızdan muhteşem kareler geldi. İşte bu tarz paylaşımları anında sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yeni kareler ve kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dizinin sevilen oyuncusu Dilan Doğer'den de yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Sizler de setten gelen yeni paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.